Aperatif kelimesi Fransızcadan Türkçe'ye geçmiş bir kavramdır. Fransızca aperatif, İngilizce'de appetizer olarak kullanılan aperatif, ön içki anlamına gelmekle birlikte iştah açıcı, iştah açıcı yiyecek, meze anlamına gelmektedir. Hem içki hem de ana yemekten önce yenilen soğuk veya sıcak yemekler olarak kabul edilmektedir. Garde-manger, profesyonel mutfaklarda soğuk başlangıç yemeklerinin üretildiği bölüm olarak tanımlanmaktadır. Hors d'oeuvre, Fransızca hors d'oeuvres, yemeğin başında ana yemekten önce sunulan soğuk ya da sıcak yiyeceklerin ve bunların hazırlandığı diğer adıyla garde-manger bölümünün bir diğer adıdır. Ana yemek, protein değeri ve kalorisi yüksek olan et yemekleridir. Öğüne başlarken iştahı açmak, mideyi ana yemeğe hazırlamak için yenilen yemekler, yani öğünün ilk yemeği aperatif olarak kabul edilmektedir. Ordör ve aperatifler aynı yemekler olmakla birlikte farklılık her kültürün kendi yemek tüketim alışkanlıklarına, porsiyon büyüklüğü, nerede ve nasıl servis edildiği, nasıl ve neyle, kimlerle yenildiğine bağlı olarak ordörv, aperatif, tapas, meze gibi adlandırılmaktadır. Bu konular ile bağlantılı olarak kullanılacak anahtar kavramlar şunlardır. Aperatifler, sıcak aperatifler, soğuk aperatifler, ordörv. Bu programı izledikten sonra bu kavramların konu ile bağlantısını kurabileceksiniz. Böylece ön hazırlık ve temel pişirme işlemlerini açıklayabilecek, ayrıca aperatifler nedir sorusuna cevap bulabileceksiniz. Ordörv olarak sunulan yiyecekler ülkeden ülkeye, kültürden kültüre farklılıklar göstermektedir. Türk mutfak kültüründe önemli yeri olan mezeleri bu anlamda değerlendirmek mümkündür. Meze, Doğu Akdeniz'de ve özellikle Türk mutfağında yer alan bir yiyecek grubudur. Soğuk veya sıcak çeşitleri bulunmaktadır. Ana yemek öncesi aperatif olarak yenildiği gibi çilingir sofralarının da vazgeçilmez öğesidir. Meyhane sofralarının önemli bir unsuru olan meze, Farsça tat, lezzet anlamına gelmektedir. Meze, içkiye eşlik etmesi için küçük miktarlarda ortaya konulan ve paylaşılan bir dilim peynir gibi tadımlık yiyecek çeşitlerinden havyar gibi lüks çeşitlerin tümüne verilen addır. Klasik menülerde soğuk ordövlerle başlanır, çorba, sıcak ordövler, balık, ana yemek, sıcak antre, soğuk antre, sorbe, salata eşliğinde peynir kızartması, sebze, tatlı, meyve ve peynir olarak sıralanmıştır.
Modern menüler aperatif olarak yemek öncesi yenilenler, çorba, salata, sebze eşliğinde etten oluşan ana yemek, ana yemek sonrasında salata, meyve, peynir ve tatlıdan oluşan en fazla 9 çeşittir. Ana yemek protein değeri ve kalorisi yüksek olan et yemekleridir. Öğüne başlarken iştahı açmak, mideyi ana yemeğe hazırlamak için yenilen yemekler yani öğünün ilk yemeği aperatif olarak kabul edilmektedir. Ordör ve aperatifler aynı yemekler olmakla birlikte farklılık her kültürün kendi yemek tüketim alışkanlıklarına porsiyon büyüklüğü, nerede ve nasıl servis edildiği, nasıl ve neyle, kimlerle yenildiğine bağlı olarak ordörv, aperatif, tapas, meze gibi adlandırılmaktadır. Aperatifler öğünle ilişkilendirildiğinde ana yemek öncesi yenilen iştah açıcı sıcak ve soğuk yemeklerdir. Kokteyl ve eğlenceye yönelik etkinliklerde daha fazla öne çıkan yemekler olarak anlam kazanmaktadır. Aperatiflerden oluşan bir sunum yapmak için nasıl bir ortamda içkili, ev, restoran tüketileceği, kimlerin tüketeceği, yaş, cinsiyet ve benzeri ne kadar sürede tüketileceği göz önünde bulundurularak hazırlanmalıdır. Füme, smoked. Etin içerdiği suyun dumanla bir miktarının uzaklaştırılması ve dumandaki bakteri öldüren maddelerin ete geçmesini sağlayarak ette başka mikroorganizmaların çoğalmasını önleme ve yanan odunun dumanıyla ete hoş koku verme işlemidir. Balıklar, kırmızı etler, kümes hayvanları ve peynirlere uygulanmaktadır. Bir anlamda suyunun uzaklaştırılarak kurutulması işlemidir. Tütsülenmiş füme balıkların ve etlerin Japonların çiğ ton balığıyla yapılan sushi ve sashimi'ye göre en azından işlemden geçtiği ve çiğ olmadığı görüşü hakimdir. Kuru et hazırlanırken bolca tuzlanarak etlerin suları alındıktan sonra tuzdan arındırılıp baharatlarla kaplanarak havadar bir yerde kurutulmaya devam edilir. Kuruduktan sonra soğuk olarak tüketilmektedir. Tuzlama bazen turşu yapmak gibi sulu ortamda ve çeşitli aromatik otlarla da yapılmaktadır. Füme çeşitlerine örnek somon, dil füme, tuzlama balıklara örnek olarak lakerda ve çiroz balıkları sayılabilir. Havyar. Lüks yiyecek olarak kabul edilen havyar, buz üzerinde büyükçe bir istiridye kabuğunda cam veya seramik kaşık veya özel minik hamur üzerinde servis edilmektedir. Hazar Denizi'nde yaşayan mersin balığından ve bir mersin balığı türü olan çirozdan elde edilen yumurtalar en sevilen havyarlardır. Diğerleri: Zeytinyağlı yemeklerin tamamı sebze garnitürleri, dip soslar, her türlü kızartmalar aperatif olarak verilen yiyecekler arasındadır. Nohut, bakla, patlıcan gibi bakliyat ve sebzelerle yapılan ezmeler, humus, fava ve babaganuş gibi kendi adlarıyla servis edilebildiği gibi dip sos olarak kullanılmaktadır.
Carpaccio. Adını bir Rönesans ressamından alan yemek, biftek veya bonfile gibi çiğ etin genellikle zeytinyağı, parmesan peyniri ve karper veya çam tohumu ile lezzetlendirilmesiyle yapılır. Günümüzde diğer et çeşitleri ve balıkta da özellikle somon balığı kullanılmaktadır. Kanepeler. 1-2 ısırıkta yenilebilecek büyüklükte ekmeklerin üzerine tereyağı veya zeytinyağı sürüldükten sonra üzerinde durabilecek her şey konularak servis edilebilir. Ayakta verilen kokteyllerde kürdan batırılarak servis edilir. Salata. Salata tüketildiği yere göre aperatif olmaktadır. Öğündeki sıralamada ilk yemek olarak tüketildiğinde aperatif grubuna girmektedir. Daha çok büfe sunumlarında aperatif olarak yer alan salataların yapımında sebzeler, bakliyat, tahıl, kırmızı et, kümes hayvanları, deniz ürünleri kullanılabilmektedir. Sıcak aperatifler, soğuk aperatiflerden farklı olarak pişirilir pişirilmez hemen tüketime sunulan yiyeceklerdir. Farklı mutfaklarda çok fazla çeşitlerde sunulabilmektedir. Krepler ve blini. Un, süt ve yumurtayla hazırlanan akışkan kıvamlı hamurun tavada incecik pişirilmesiyle krep elde edilir. Krepler içine konulan çeşitli malzemelerle fırında pişirilerek sunulurken blini mini krepler şeklinde hazırlanır. Üzerlerine çeşitli aperatifler konularak servis edilir. Mini şiş ve kebaplar. Porsiyon miktarı küçük olmak kaydıyla her türlü ızgara, fırın ve kızartma etler aperatif olarak yenilebilir. Kanepeler. Sıcak kanepeler ince dilimler halinde salam ve sosis, peynir gibi birçok pişirilebilen malzemelerle hazırlanan kanepenin fırında pişirildikten sonra sıcak servis edilmesidir. Zeytinyağının üretimi, üretildiği bölge ve türlere göre kızartma ve sotelerde yanma dereceleri değişiklik göstermektedir. Genellikle zeytinyağının duman çıkarma noktası 104 ila 225 santigrat derece arasında değişmektedir. Sızma zeytinyağınınki 93 santigrat dereceden başlamaktadır. Buna dayanarak bu tip zeytinyağının yüksek sıcaklığa maruz bırakılmaması gerekir. Sızma zeytinyağını sadece soslarda kullanmak ya da yemek piştikten sonra sızma zeytinyağını eklemek gerekir. Zeytinyağlı sebzelerin besin değerlerini, renklerini, lezzetlerini ve şekillerini koruyarak pişirmek için dikkat edilmesi gereken bazı noktalar vardır. Sebze özelliğine dikkat edilmeli. Buna göre ayıklama, yıkama ve doğrama yapılmalıdır. Zeytinyağlı sebze pişirirken tencereye konan yağın yanmamasına dikkat edilmelidir. Pişme sırasında yapılan yemeğin miktarına göre lezzetini olumlu yönde etkilediği için bir miktar şeker konmalıdır. 1-2 kesme şeker ya da bir tatlı kaşığı toz şeker yeterli olur. Zeytinyağlı yemekleri çiğden pişirmek en sağlıklı yöntemdir. Zeytinyağlı sebze yemeklerinde yağ ocaktan indirmeye yakın konursa yemek hem parlak olur hem de yağın besin değeri korunur.
Zeytinyağlı yemekler piştikleri tencerede kapalı olarak soğutulursa şekilleri daha düzgün olur, lezzetleri ve renkleri de olumlu yönde etkilenir. Zeytinyağlı yemekler su yerine kendi sularında veya domates suyu ilave edilerek pişirilirlerse daha lezzetli olur. Zeytinyağlı yemekler pişerken tencerenin kapağı kapalı olursa yemeğin görünüşü ve lezzeti daha güzel olur. Yemek soğutulurken de kapak kapalı olmalıdır. Zeytinyağlı yemekler çok uzun süre bekletilmeden tüketilir. Genel olarak pilakilerin ve diğer zeytinyağlı yemeklerin yapımındaki esas zeytinyağında soğanı kavurduktan sonra sebzeleri ilave edip önce kendi sularında pişirmektir. Gerekiyorsa çok az su eklenebilir. Yemeğe ilave edilecek su miktarı sebzenin çeşidine göre ayarlanmalıdır. Birçok zeytinyağlının hazırlanmasında sarımsak da kullanılan bir sebzedir. Yemeğe güzel bir aroma kazandırması açısından önemlidir. Yemeği servis yaparken türüne uygun olarak yaprak sarması, kuru biber, patlıcan dolması gibi üzerine nar ekşisi ya da koruk ekşisi gezdirilebilir ya da yanında verilebilir. Yemek türüne uygun olmak şartıyla sarımsaklı yoğurtla servis edilebilir. Servis tabağını süslerken maydanoz ve limon dilimleri kullanılabilir. Aperatifler, öğüne başlarken alınan, iştahı kabartarak mideyi ana yemeğe hazırlayan ilk yemeklerdir. Farklı kültürlerde ordövr, meze, tapas gibi isimler alması hemen her kültürde kabul gören bir yemek grubu olduğunun göstergesi olarak kabul edilebilir. Tatlı olmamak kaydıyla her türlü yiyecek maddesiyle aperatif yemekler hazırlanabilir veya hazırlanmasında kullanılabilir. Hazırlanacak her bir aperatif tabağının iştahı açacak tat ve aromaya sahip olmasının yanında görselliği de önemlidir. Hazırlanacak aperatif yemeklerin birçoğunun salata gibi basit ve kolayca hazırlanabileceği düşünülmemelidir. Aperatifler soğuk yenilen yemekler olarak düşünülmemelidir. Sıcak olarak yenilen aperatifler de soğuklar kadar çeşitlidir. Börekler, makarnalar, pane ve gratene edilmiş yemekler menülerde özel bir öneme sahiptir. Çeşitli deniz ürünleri ve etler sıcak aperatif olarak yenilmektedir. Ancak bu yemeklerin porsiyonu küçük olması gerekir. Amaç doymak değil, iştahı açmaktır. Zeytinyağlı yemekler etsiz hazırlanan ve soğuk olarak yenilen yemeklerdir. Çeşitli sebzeler ve bakliyatla yapılabilmektedir. Bakliyatla yapılanlar pilaki adını alırken pirinç veya bulgurla hazırlanan içlerle doldurulan veya sarılan zeytinyağlılara zeytinyağlı dolma ve sarma adı verilmektedir. Öğünlerdeki sıralaması ilk yemek olan zeytinyağlılar, Türk mutfağında sağlıklı beslenmeye verdiği katkı, lezzet ve damak zevkine uygunluğu bakımından ayrıcalıklı bir öneme sahiptir.
Bu programda aperatifler, soğuk aperatifler, sıcak aperatifler ve zeytinyağlılar açıklandı. Ayrıca aperatifler ve zeytinyağlılar nasıl hazırlanır sorusuna değinildi. Konuyla ilgili daha ayrıntılı bilgi Temel Mutfak Teknikleri ders kitabının 6. ünitesinde yer almaktadır.